Her şeyden önce sağlık programımıza yine değerli bir hocamızla devam ediyoruz. E, Profesör Doktor Halil İbrahim Bekler konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
E, bugün e, el ve mikrocerrahi konuşacağız efendim. E, öncelikle nedir diye başlayalım.
Evet.
E, hangi hastalıklar el ve mikrocerrahi alanına girer diye devam edelim.
Mükemmel. Şimdi el ve mikrocerrahi iki ayrı başlık gibi düşünülüyor ama birbirine çok yakın. Şimdi el dediğimiz zaman el hemen hemen şeyin vücudun en komplike organlarından biridir. Hem hayatımızı kazanmamıza neden şey yapar, sebep olur. Yani eli ekmek tutuyor deyimini anlaşıyoruz zaten, anlıyoruz. Elimizle hayatımızı kazandırıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda el sosyal bir organ. Yani tokalaşmamız, işte sevdiğimizin başını okşamamız filan hepsi elle yapılıyor. Aynı zamanda el çok ayrıntılı bir organ. Nasıl anlatayım? Her bir parmakta üç tane diz eklemi var diyebiliriz. Yani şu eklem, bu eklem, bu eklem, bakın üç tane eklem sayıyorum. Bunların hepsinin mekanizması aşağı yukarı bir diz eklemiyle aynı. E beş tane parmağımız olduğuna göre demek ki yaklaşık olarak on beş tane diz eklemini aynı bölgede toplanıyoruz. İnce duyu yapıyor. Çok güzel duyması gerekiyor. Vücudumuzun en güzel duyan yeri. Parmaklarımızın uçları. Çok minik hareketler yapıyor. Yani çok komplike bir organ, çok ince bir organ. O yüzden tedavisi de çok zor bir organ. Ve çok fazla hastalığı olan, çok fazla çeşitli hastalığı olan bir organ. Bunun yanında aynı zamanda çok da ufak bir organ. Yani minik minik diz eklemleri var küçücük bir parmakta. Bunları iyi görmek, iyi tedavi etmek için o zaman bir tekniğe ihtiyacımız var. Nedir bu? Mikrocerrahi. O yüzden el cerrahisini mikrocerrahiden ayırt edemiyoruz. Aşağı yukarı bütün mikrocerrahlar, pardon, bütün el cerrahları mikrocerrahtır. Yani ameliyat mikroskobu kullanılır. Ameliyat mikroskobu altında yapılan ameliyatlara mikrocerrahi yöntemle yapılan ameliyatlar adı veriyoruz.
Peki hocam, e, dediğiniz gibi biz elimizi çok kullanıyoruz. E, en çok hangi hastalıklar görülüyor? Yani bu mikrocerrahiyi kullanmak zorunda kaldığınız?
Şimdi bir kere iş kazaları çok görünüyor el yaralanmalarında. Çünkü atıyorum sanayide eğer güvenlik önlemleri tam değilse, ki bazen güvenlik önlemlerini ne kadar arttırabilir, artırırsanız arttırın, bir insan faktörü var, kazalar var. Sanayide çok fazla kopma, parmak kopması, el kopması gibi hadiseler oluyor. Birinci ana şeyimiz, e, konumuz el yaralanmaları, yani kopmalar, kesilmeler.
Kopmalar.
Peki bir kopma ne olsa oluyor? Mesela parmağın tümü kopabiliyor, kesilebiliyor. Ya da tendonlar dediğimiz kirişlerimiz kopabiliyor.
Hı hı.
El yaralanmalarında elin parmaklarını hareket ettiren bazı dokular var.
Hı hı.
Aslında elimizi hareket ettiren adaleler ön kolumuzda, yani burada. Ama kirişlerle bunlar parmak ucuna kadar bu adaleler uzanıyor ve parmak ucunda kasılma yapıp parmakları hareket ettiriyorlar.
Hı hı.
Onun için tendon yaralanmaları olabiliyor ve tendon onarımları olabiliyor. Cerrahi ve tedavi edilmesi gereken hastalıklar olarak.
Hı hı.
Tabii bu tendonlar kalınlaşabiliyor. Mesela ya çok kullanmaktan kalınlaşabiliyor ya da romatoid artrit gibi bazı hastalıklar nedeniyle kalınlaşabiliyor. İşte bu kalınlaşmalardan dolayı bunların sıkışmaları olabiliyor. Yani tenosinovitler. Mesela el bileğimizde şurada sıkışma olabiliyor.
Hı hı.
Ya da karpal tünel dediğimiz bir bölgede sıkışma olabiliyor. Bu tendonlar çok kalınlaşıyor ve kalınlaşan tendonlar bu sefer median sinir dediğimiz özel bir siniri sıkıştırıyor ve halk arasında da çok bilinen karpal tünel denilen hastalığa neden olabiliyor.
Evet, onu çok sık duyduğumuz bir hastalık.
Yani çok sık duyuyoruz çünkü çok sık gördüğümüz bir hastalıktır. Hemen onun komşuluğunda bir ulnar sinirimiz var. Bir ufak sinir daha var. Mesela onda da uyuşmaları görebiliyoruz. Yani sıkışma tarzında hastalıklar elde çok görünüyor. Kazalar ve sıkışmalar dedik. Daha sonra kireçlenmeler görülebiliyor elde.
Hı hı.
Eldeki eklemlerde kireçlenmeler olabiliyor. Onların da tedavileri var ve onlar da hakikaten bir parmağımızda kireçlenme olduğu zaman hayatımızı bayağı kötü etkiliyor. Mesela baş parmağınızı kullanamadığınızı düşünün.
Oh, mahvolduk şimdi.
O felaket, yani bir spor yapamazsınız, bir şey tutamazsınız, çorbanızı bile içemezsiniz. Ağrılı bir baş parmağınız var.
Hocam telefonu elimize alamayız herhalde.
Evet, yani mesela tabii işte tık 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 kullanılan o hadiseleri yapamazsınız.
Bir de bu telefonlar var ya artık. <laughs> Sürekli bu tık tık tık.
Yani bir de dediğim gibi kireçlenmeleri var. Sonra damar tıkanıklıkları var. Hmm. Çeşitli nedenlerle damarlarımız tıkanabiliyor ya da kazalarla kesilebiliyor ve bunların onarımları var. Bunlar da ayrı, ayrı bir hastalık grubu el cerrahisinin ilgilendiği.
Hı hı. Hı hı. Peki bu sinir kesilmesi ve onarımı tedavisini nasıl yapıyorsunuz?
Sinir insan vücudunun en kıymetli dokularından biri. Ben de bütün dokulara çok kıymetli diyorum ama ama hepsi hakikaten birbirinden kıymetli.
Ama hepsi birbirinden değerli değil mi hocam?
Sinirler hem bizim duymamızı sağlıyorlar. Yani elimizle bir yere dokunduğumuz zaman eğer sinirlerimiz olmazsa o dokunduğumuz hadiseyi beynimize doğru hiçbir şey aktaramaz.
Hissedemiyoruz yani.
Hissedemezsiniz. Yani bir hissizlik olur. Aynı zamanda e, sinirler yardımıyla benim beynimizdeki emirler uç organlara, mesela parmağımızın ucuna aktarılır. Yani parmağımızı oynatmamız için ona oynat komutunu ancak adeleye uzanan sinir yapabilir.
Hı hı.
Eğer sinir kesisi olursa hem duyamayız hem hareket edemeyiz. Korkunç bir şey olur.
Korkunç bir şey.
Elimiz hem kör olur hem de felçli olur. Kör olur, dokunduğunu duyamaz. Yani şunun bardak olduğunu algılayamazsınız ve bardağı da tutamazsınız.
Algılayamaz.
O yüzden siniri mutlaka iyi bir şekilde tamir etmeniz lazım.
Sinir dışarıdan bakıldığında aslında <clears throat> yaklaşık yedi sekiz milimetrelik bir kablodur. Ama onun içinde binlerce sinircik lifi vardır. Ve bunların son, çok iyi bir şekilde tamir edilmesi gerekir.
Hı hı.
Ve bunlar gözle görülmez çoğunlukla. Bu tamiri yapabilmek için de mutlaka bir ameliyat mikroskobuna ihtiyacınız olur. Ameliyat mikroskobu altında gözle görülmeyen çok çok ince on sıfır dokuz sıfır dediğimiz çok ince dikişlerle bunlar dikilir. Yani ameliyat mikroskobu altında işte yüz kere yüz elli kere büyütülür bu yapılar ve onunla cerrahisini yaparız.
Hı hı.
Aynı parmaklardaki damarlar gibi. Şimdi mesela parmağımız koptuğu zaman parmağımızı besleyen damarlar kopuyor ana olarak.
Hı hı.
Parmağımızı besleyen damarları eğer onaramazsak, nasıl e, bir doğal gaz gitmeyen evin kaloriferi yanamazsa parmakta beslenemez.
Hı hı.
O yüzden bu damarların, bu ince damarların mutlaka onarılması gerekir. Peki bu damarların çapı ne? Bu damarların çapı yaklaşık bir milimetre.
Hı,
Yani bir milimetrelik bir boru düşünün. Bunun kaynak olarak birbirine uç uça onarıldığını düşünün. En aşağı buna iki taraf altı sekiz tane dikiş atmanız gerekir. Yani bir milimetrelik bir alana, evet, onu işte e, özel mikro cerrahlar özel aletlerle ve mikroskop büyütmesi altında yapabiliyorlar.
oraya ne, o kadar dikiş nasıl atacaksınız hocam?
Bunları yaptıktan sonra kopan bir parmağın canlılığı devam ediyor. Aynı zamanda o parmağın kemiği de kopmuş oluyor.
Hı hı.
Onun da bir devamlılığını sağlamanız gerekiyor. E, o kemikler de minicik.
Hı hı.
Onları da düşünelim. Yani kocaman bir uyluk kemiğimiz gibi değil.
Tabii.
Ona kocaman çiviler, kocaman vidalar koyamayız. Minicik vidalar, minicik e, çiviler kullanabiliyoruz. Ona bir de hareket vermemiz gerekir. Yani önce devamlılığını sağlayacağız.
Hı hı.
Sonra yaşamasını sağlayacağız. Hareket vereceğiz, tendonlarını da dikeceğiz. Bir de en önemlisi yine sinirlerini dikmemiz lazım ki duysun. Yani çok komplike bir cerrahidir. El cerrahisi ve el yaralanmalarının tedavisi.
Evet. E peki bu kopan parmaklar falan tekrar geriye dikiliyor yani. Bir, bir süre mi geçmesi gerekiyor?
Evet.
Ben mesela filmlerde falan oluyor ya <laughs> bir buzun içine koyuyorlar falan böyle.
Evet, çok doğru. Tabii mutlaka soğuk nakli olması lazım. Şöyle anlatayım. Nasıl evinize aldınız mesela bir büftek aldınız eliniz, evinize.
Hı hı.
Değil mi? Belirli bir sürede eve götürmeniz gerekiyor. Sıcak bir gün, yaz diyelim ki arabada bırakırsanız büfteği, büfteğiniz bozulur.
Tabii.
Eve gittiğinizde o büftek artık kokuyordur. İyice çürümüştür. Şimdi parmak da aynı şekilde bir et parçası en sonunda. Onun soğuk bir şekilde korunması lazım.
Hmm.
Onun için parmakların serin, soğuk bir ortamda götürülmesi lazım.
Hı hı.
O yüzden bir parmak kopmasında ya da uzuv kopmasında diyelim. Bu uzvun ilk önce bir e, temiz torbaya konması lazım.
Hı hı.
O torbanın buzlu suya konması gerekir. Yani nasıl buzlu suya? Direkt olarak buza yatırdığınız zaman buzda donar ve özelliğini kaybeder.
Çünkü elinizi buzdolabına sokamazsınız.
Hmm. Doğru.
Donarsa çürür. Çünkü donma da bir yaralanmadır.
Doğru, o da bir yalan.
Yani aynı yanma gibi donma da insan dokusuna zarar verir. Bunu engel, engellemek için bir su dolu kap düşünün. Onun içine bol miktarda buz akıtacaksınız.
Hı hı.
O buz yaklaşık artı dört dereceye kadar erir ve o artı dört derecede istediğiniz gibi naylon torbanın içine konmuş ve suyla temas etmeyen organınızı transfer edebilirsiniz istediğiniz yere.
Aman Allah göstermesin.
Olmasın da.
<laughs> Kimsenin uzvu falan kopmasın hocam.
Evet, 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 evet.
Gerçi kopunca siz diyorsunuz dikeriz. Sıkıntı olmaz diyorsunuz ama.
Yani dikeriz, evet. Uygun bir merkeze giderseniz uygun bir merkezde dikerler.
Peki. Peki elle ilgili e, en çok karşılaştığınız, sık karşılaştığınız ve tedavisini yaptığınız hastalık?
Şöyle söyleyeyim, en sık rastladığımız şey bir tetik parmaklardır. Tetik parmaklar, şimdi tetik parmak şöyle, elinizde parmağınızı açıp kaparken tık tık diye bir ses duymanızdır.
Hangisi onlar? Hı hı.
Demin tendonlardan yani kirişlerden bahsettim.
Hı hı.
Kirişler dediğim gibi motor dalları yani motorları, adaleleri ön koldadır ama şeye doğru, parmağın ucuna doğru uzanırlar. Bu kirişleri biraz hor kullanırsak, nasıl elimizi ayağımızı hor kullanırsak nasır olur?
Hı hı.
Kirişlerin üzerinde de kalınlaşmalar, nasırlaşmalar olur. Şimdi öyle olunca kirişlerin gittiği, geçtiği tünellerde kirişler sıkışmaya başlarlar. Ve tünelin bir tarafına atlarken tık, diğer tarafına atlarken yine tık. Yani sanki bir tetik düşüyormuş gibi tık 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 bir tetik hissi hisseder ve ağrı hisseder hasta.
Hı hı.
İşte biz buna tetik parmak deriz. İşte bunların enjeksiyon tarzında tedavileri de olabildiği gibi bunların cerrahi tedavileri var.
Hı hı.
En sık rastladığımız aşağı yukarı hastalıklardan birisi şeydir, tetik parmaktır.
Tetik parmak değil mi?
Evet, ikinci çok sık rastladığımız problem karpal tünel sendromudur. Karpal, karpal tünel sendromu median sinirin el bileği seviyesindeki sıkışmasıdır özetle.
Hı hı.
Median sinir elimizin işte baş parmağı, işaret parmağımız, orta parmağımız ve yüzük parmağımızın yarısını duyulandıran bir sinirdir.
Hı hı.
Karpal tünel dediğimiz el bileği bölgesinden geçerken bu sıkışabilir. Sıkıştığı zaman sinirin gittiği bölgede yani parmaklarımızda şiddetli ağrı olur. Bu ağrı genellikle gece insanları uykudan uyandırır.
O kadar.
Uykudan uyandıran bir ağrı olur. Çok rahatsız olur hasta. Elini sallamak zorunda kalır. İşte bunun da tedavisi dediğim gibi en sonunda cerrahi olabiliyor. İlk önce istirahat ya da ilaçlar ama sonuç olarak eğer ilaçlarla ve istirahatle geçmiyorsa o zaman cerrahi tarzında tedavisi uygulanabiliyor.
Bu bölge çok fazla kullanıyoruz ya elimizi, her şeyde kullanıyoruz.
Hı hı. Tabii.
Kolay kolay da iyileşen de bir bölge değil. Ee, yapılan cerrahi işlemler sonrasında belli bir süre dinlendiriyor musunuz? Şeye, alçıya alıyor musunuz ya da ne yapıyorsunuz hocam?
Şimdi tabii her dokunun iyileşme süresi var.
Hı hı.
Yaklaşık mesela tendonlar, kirişler bir ayda iyileşir. Onun için eğer bir tendon tamiri yapmışsanız onun bir ay boyunca istirahatli olması lazım, alçıda olması lazım.
Ama bazı hastalıklarda mesela tetik parmak dedik. Bunlarda harekete çok ihtiyacımız var. Bunlarda ise hemen aynı gün harekete başlarız. Elin normalde cildi kolay iyileşir. Yani elimizin kanlanması çok olduğu için ve kalbimize de ayağa oranla daha yakın olduğu için el yaralanmaları yaklaşık ciltler bir hafta on günde iyileşir.
Hı hı. Hı hı.
Yani cilt yaralanmaları bizi çok korkutmaz el cerrahisinde. Ama mekanik olan yerler biraz rahatsız eder. Mesela tendonlar. Ne kadar iyi dikerseniz dikin o kadar büyük bir kuvvet etkiliyor ki şeyin üzerine elli yüz kilo kadar germe kuvvetleri uygulanır tendonun üzerinde hareket sırasında. O zaman ne olacaktır? Eğer çok lüzumsuz sert hareketler yaparsak tendonlarımız kopacaktır. O yüzden işte alçı, atel gibi uygulamalar yapılır.
Spor yaparken biraz abartmışım. <laughs> Fazla üzerine gitmişim. Mesela bileğimde ağrı var. Ee, işte bir süre şey kullandık. Alçı değil de diğer atel gibi bir şey kullandım.
Atel. Hı hı, hı hı.
Bu sefer ateli çok kullandığım için de çok fazla e, elimi kullanmadığım için bu sefer tembellik olmuş. E, fizik tedaviye gittik falan. Böyle, böyle bir süreç.
Evet, maalesef.
Ve bir senedir geçiremedim mesela.
Tabii yani şimdi el bileği çok kullandığınız bir şey. Mesela şu anda sürekli kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Mimiklerinizle, hitabınızda sürekli parmaklarınız el bileğiniz hareket ediyor. Yani onun hareketini biz istiyoruz aslında.
Tabii.
Çünkü tendonlar o hareketle besleniyorlar.
Hı.
Yani bir şeyi hareketsiz bıraktığınız zaman ne yazık ki beslenmesi de bozuluyor. Beslenmesi bozulunca e, iyileşmesi de ne yazık ki etkileniyor, negatif olarak etkileniyor. Ve çok komplike dokular.
Hı hı.
Yani bir yandan damarları var, bir yandan tendonları var, bir yandan sinirleri var. Onun için hepsi birbirine maalesef akuple, birbiriyle ilgili ve birisi bozulduğu zaman maalesef hepsi arka arkaya arka arkaya bozuluyor. Şimdi o eklem mesela şey, sizinkinde belli ki de Quervain tenosinoviti diye dediğimiz böyle baş parmağın yukarıya kaldırılmasını sağlayan bir tendon var orada. O tendon bir şekilde kalınlaşmış.
Hı hı.
Çünkü herhalde bir sporda biraz abarttık onu, fazla kullandık ya da bir günlük, günlük kullanımda fazla abartılı kullandık.
Biraz abarttık, evet.
Orası kalınlaşınca şişmiş. Şişince bu sefer ağrı olmaya başlamış. Şiştikçe şişiyor, şiştikçe sıkışıyor. Sıkıştıkça tekrar şişiyor.
Hmm. Tabii birbiriyle bağlantılı.
Böyle bir birbirine bağlantılı oluyor ve maalesef öyle e, ağrılı bir e, devre oluyor.
Yani ellerimizi çok kullandığımız için jestlerde, mimiklerde, işte mesela bir şey anlatırken falan çok önemliler. E, tüm hayatımızı sürdürmek için çok önemliler. E, özellikle el ve bilek sağlığımızı nasıl koruyacağız? E, spor yaparken nelere dikkat edeceğiz?
Spor yaparken çok ekstrem, fazla hareketlerden kaçınmamız lazım. Mesela şınav çekerken çok fazla dorsofleksiyon, yani el bileğimizi yukarıya doğru çok fazla şey yapıyoruz, büküyoruz. E bu sefer el bileğimizin radius dediğimiz kemiğin uç kısmı el bileği eklemleriyle birlikte sıkışıyorlar. Bu sıkışmayı engellemek lazım.
Hı hı.
Mesela şimdi ona bir çare buldular. İşte dumbbellları tutup şınav çekme gibi.
Hı
Değil mi? Mesela o e, daha şey, daha güzel bir şey. Yani el bileğini ekstrem hareketlerden korumamız lazım. Sonra parmaklarımızı çok sert hareketlerden korumamız lazım ve eğer bir ağrı varsa e, o ağrıya neden olan e, şeylerden, hobilerimizden geçici olarak belki de vazgeçmemiz gerekiyor.
Yani üstüne üstüne gitmemek lazım.
E, evet, aynen öyle. Yani eğer tetik parmağınız varsa ve bunun nedeni mesela sizin örgü hobinizse, sürekli örgü yapıyorsanız ve böyle tık tık takılıyorsa o örgü hobisine parmağı rahatlatacak, dinlendirecek, oradaki ödemi azaltacak kadar e, şey yapmamız lazım.
Hı hı.
İzin vermemiz lazım. O hobiyi bir dönem bırakırsak tekrar başladığımız zaman onlar iyileşmiş olur.
Dinlendirmelerle yavaş yavaş.
Evet, evet, aynen öyle.
Peki ameliyatlık hali ne zaman geliyor? Çok e, üzerine gidilince mi? Belli bir süresi mi var onun? E,
Şimdi mesela bazı bu tetik parmaktan bahsettik ya.
hı hı.
Tetik parmakta bazen takılıyor parmak, böyle kalıyor parmağınız. Kullanamıyorsunuz.
Hı hı.
O zaman onun tedavisi cerrahiden başka bir tedavisi olmaz.
Tabii.
Karpal tünel de öyle. Eğer siniriniz çok fazla sıkışıyorsa, elinizden bir şeyler düşürmeye başladıysanız, yani eliniz kuvvetsizleşmişse artık bunu ilaçla ya da istirahatle geçirmeniz pek mümkün değil. O zaman mutlaka ciddi bir tedavi, yani bir ameliyatlı tedavi gerektirir karpal tünel.
Hı hı.
Yani onu mesela çok iyi şey yapmak lazım. Şöyle diyebilirsiniz, ben ağrıya çok dayanıklıyım doktor bey. Tamam, ağrıya dayanıklısınız ama sadece problem ağrı değil. Karpal tünelin sonunda elinizde kısmi bir felç oluşur ve hiçbir şey tutamayabilirsiniz.
Oo, ciddi.
Yani ne bileyim bir bardak tutamaz hale gelebilirsiniz. Çünkü baş parmağınızın ada adaleleri bu karpal tünelde sıkışan medyan sinir tarafından duyulandırıyor, duyulandırılıyor. Eğer medyan siniriniz ölümcül bir şekilde sıkışırsa sinir öldükten sonra artık geriye dönüş olmaz ve o siniriniz kalıcı olarak hasar görürse ne yazık ki kısmen sakat kalmış olursunuz. Onu düzeltmek için uygulanacak ameliyatlar çok daha zor, çok daha meşakkatli ve hasta için çok daha zahmetli ameliyatlar olacaktır.
Yani elimiz çok önemli bir organımız.
Kesinlikle.
Dikkat etmek lazım yani <laughs> onunla ilgili olan şeylere.
Evet.
Ee, hocam peki e, karpal tünel dediniz. Onun e, mesela ameliyatı zorlu bir ameliyat mı?
Pek zorlu bir ameliyat değil. Hem hasta için değil hem cerrah için değil. Çünkü en sonunda bu bir <clears throat> yeniden yapma ameliyatı değil. Bu bir gevşetme ameliyatı. Bir dokumuz var, transvers karpal ligament adı verdiğimiz.
Hı hı.
Şurada el bileğimizde aslında o kıymetli sinirimizi korumak için bir kapak gibi yapılmış bir doku. Yani o doku aslında çok yararlı bir doku.
Hı hı.
Ama e, bir süre sonra eğer alttaki siniri sıkıştırırsa o dokunun biraz gevşetilmesi gerekiyor. E, cilt insizyonundan sonra küçük bir kesiyle rahatça o şey yapılıyor, gevşetiliyor. Eğer tecrübesi olan iyi bir cerrahsa, o işi biliyorsa, gerçekten daha önce birkaç kere Çokça yapmışsa, o birkaç kere derken, birkaç kere derken birkaç on ya da birkaç yüz tane yapmışsa artık o cerrahi hakikaten cerrah için çok basit oluyor.
Hı hı. Birkaç kere yetmez de hocam. <laughs> Hı hı.
E hasta için de öyle. Yani bu atıyorum sabahleyin saat dokuzda olup işte on ikide birde eve gönderilebilecek bir cerrahi işlem. Yani hasta için de hemen hemen hiçbir zorluğu yok.
Zorluğu yok.
Evet.
Peki ameliyat sonrası dikkat edilmesi gerekenler?
Ameliyat sonrası dikkat edilmesi gerekenler bir yara bakımı önemli oluyor tabii. Bir on gün işte şeye kirli bir ortamda bulunmaması gerekiyor. Pansumanların yapılması gerekiyor. Daha sonra da benzer şeylerden, e, eforlardan kaçınmak gerekir. Aslında karpal tünel ameliyatından sonra hemen hemen her zaman yüzde yüz başarı söz konusudur. Ve hastalara çok da böyle bir hayatlarını kısıtlamalarını söylemeyiz. Ama tabii bir kere yaralanmış bir yer, onu biraz daha dikkat etmemiz gerekir hastanın ama dediğim gibi şu şart, bu şart, şunu yapma, bunu yapma demeyiz asla.
Hı hı.
Normal hayatını sürdürebilir rahatça.
Normal hayatı devam ediyor yani.
Tabii.
Ee, genellikle hani şeye dikkat et derler ya, işte daha az sporuna daha az yap. Ne bileyim orayı dinlendir. Böyle şeyler söylemiyorsunuz.
Yok, yani karpal tünel için bu geçerli değil. Bazı şeyler için geçerli. Mesela bir diz cerrahisi uyguladığınız zaman hastaya tabii ki dizine biraz daha iyi davranması gerekir. Ben hastalara genellikle şöyle ifade ederim onu. Yani sen Allah'ın yaptığı bağı koparmışsın, benim yaptığımı da koparabilirsin derim. Biraz daha tedbirli olmasını öneririm. Ama karpal tünel cerrahisinde öyle bir şey söz konusu değil. Yani bu cerrahilerde başarı hemen hemen yüzde yüz ve hastanın çok büyük bir şey kısıtlamaya gitmesine çok gerekli olmuyor.
Yani aynısını yine yapıyorsunuz siz. Başa döndürüyorsunuz yani.
Aynısını yapın. Evet, aynen öyle. Yani yirmi yaşına geri dönmüş oluyor hasta.
<laughs> Yenilenme de sağlanıyor mu o arada hocam?
Sağlanıyor tabii. Evet.
<laughs> yirmi yaşındaki gibi. Peki e, mikrocerrahiyi elde kullanıyorsunuz. Bir- Birçok yerde kullanıyorsunuz değil mi hocam?
Evet.
Özellikle nerelerde kullanıyorsunuz?
Şimdi ortopedik açıdan baktığımız zaman tabii mikrocerrahi bir teknik.
Hı hı. Teknik.
Herkes kullanabiliyor.
Hı hı.
Mesela beyin cerrahları da mikrocerrahi teknikleri kullanır.
Aha.
Ama biz ortopedistler daha çok brachial plexus dediğimiz, yani omuzdan sonraki o bir sinir ağı vardır.
Hı hı.
Onun tamirlerinde kullanırız. Ondan sonra el cerrahisinde kullanırız. Serbest doku nakillerinde kullanırız. Yani e, atıyorum bir dokuyu bir yerden alıp bir yere nakil etmeniz ve canlı olarak nakletmeniz gerekirse, diyelim ki çok büyük bir cilt kaybınız var orada ya da bir herhangi bir yerde.
Hı hı.
Oraya büyük bir cilt nakli gerekiyor. O zaman bazen cildi bütünüyle damarlarıyla birlikte nakletip yeni bölgeye anastomoz yaparız. Yani bir kalorifer peteği gibi düşünün.
Hı hı.
Kalorifer peteğinin işte bir sıcak suyu, bir soğuk suyu vardır ya.
Hı hı.
Şimdi uzuvların da ya da dokuların da bir atar damarı, bir toplar damarı vardır.
Hı hı.
O toplar damar ve atar damar yeni yerine Dikilirse, e, oradaki damarlara nakledilirse dokunuz istediği gibi çalışır. Hiç sorunuz olmaz. Yani o teknikle de şey yapabiliyoruz. Doku nakilleri de yapabiliyoruz. İşte aynı böbrek, karaciğer nakilleri gibi. Onlar da mikrocerrahi yöntem kullanıyorlar. Yani orada da karaciğeri ya da böbreği alıp bir yerden bir yere damarıyla naklediyorlar. Biz de aynı şeyi atıyorum sinir naklinde, e, doku naklinde, adale naklinde kullanabiliyoruz.
Anlamıyorsunuz. Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anlattınız böyle.
Ben teşekkür ederim.
Örneklerle anlatınca daha da bir pekiştirme oluyor. Çok daha iyi anlıyoruz biz de.
Sağ olun.
Ee, sevgili seyircilerimiz, Profesör Doktor Halil İbrahim Bekler'le birlikte bugün biz el ve mikrocerrahi konuştuk. Tekrar teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evet, haftaya yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.